Kanka, Warwick'in bir özelliği var. Doğru zamanda ulti basarsan ulti basmış oluyorsun. Easy motherfucker. Boratello montage. Oynat bakalım.
Yükleniyor yüzde onda amına koyayım. Bari Nirvana'ya ulaşalım. Aha geldi. Bak Nirvana'yı duyunca hemen.
<laughs> Ha.
<laughs> Neyse şimdi gerçek oyun başlıyor. Ben hiç fark etmez. dört dakika avans verdim. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil.
Hı hı.
Tek sıkıntı oyunun bir F P S olması. Hiç problem yok. <laughs> Ciddiyim bu arada. Oyun şu anda sıfır virgül bir yazıyor burada F P S kısmında. Oyunum dondu şu anda. Beni kesiyor mu bu? Neyse. İntikam. Oyun orospu çocuğu ki donuyor. Öyle böyle değil hem de köpek gibi donuyor. Böyle oğlum tamam donarsın eyvallah da F P S yüksek olur donduğunda. Abi benimkinde hem F P S düşük hem donuyor. Abi E Q yapamadım az önce, öyle bir kasıyor ki. Abi aramızdaki seviye farkını inanılmaz derecede düşürdüm şu anda. Abi Lulu'yla aynı level'ım, gel işte ya. Bu arada ben birazdan Syndra'yı kes kesebilirim belki. Flash'ımın gelmesi lazım. Kayn geldi. Ultisi yok Kayn'in. <laughs> Sakın bu çocuğu çaldı ya. <laughs> Ben onu çalmak için flash atmıştım. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi Nocturne. Nocturne bir kill daha aldı.
Oğlum Aatrox aslında zevkli şampiyonmuş lan.
Gayet iyi, gayet iyi. Oğlum adamla aramdaki level farkını eşitledim lan. Şu an beni kolay kolay kesememesi lazım. Evet artık keser.
Abi niye ben dört tane büyük farmı kaçırdım? N- niye? Aga direkt var, bana gelmez artık ki değil mi? <laughs> Büyük farmı kaçırdı. Enayi. Enayi.
Aatrox'a Aatrox'u yürürüm. Ha ha ha. Aa.
Ben de oynadım hakikaten, karakterin sesini kıstım ya.
Kanka dive atmaya çalışıyorsun da. A F K mı kalsak?
Niye?
Kanka Lulu beni öldürttü bilerek.
Acaba Warwick F B'nin gizli bir planı falan mı? Adama yedi yirmi dört Warwick falan oynatıyorlar böyle zorla.
Acaba yedi yirmi dört Warwick oynata, oynatsak bir insanın hali ne olabilir acaba dostlar? Hmm. Bir bence bunu denemeliyim. Hani şey gibi.
Abi Zed'i Master'ı anlarım. Z- Zed abi hayır hayır, düz vuruşu siktir ettim.
Master'da yine bir şey var yani, düz vuruş iptal desem basacaksın Q falan filan.
Böyle eğlenceli şampiyon, anladın mı? Zorluk seviyesinden kastetmiyorum. Eğlenceli şampiyonu. Yani oyunu yok ediyor falan. Böyle bir potansiyeli var. Bence de kaçmalıyım. Artık beni bir salar mısın? Orospu'nun çocukları. Abi Lux'ın Q'su bana yanlışlıkla deyip nasıl stun yiyebilirim ya?
Abi fayda siz girdiniz. Caitlyn nasıl?
Ben fight'a girmedim, ben nasıl öldüm?
Yaşasın Bora Boratello, Boratello, Bora Boratello, Boratello, Bora Boratello, Boratello, Bora Boratello, Bora Bora Boratello, Boratello, Bora Boratello, Boratello, Bora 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 Boratello, Bora.
Mert bir beş kişiyi zıplat da gireyim ya. Abi nokta nokta attı gene ya.
Tamam başla. Bekle. Kanka gidip gide git.
Lan oğlum sen köpek gibi can yeniliyorsun. İteme miteme bas, bir şey at. Skill'e bas ya.
Devam aga, devam aga, devam. Lulu gel Lulu.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Onu kovalamak yerine mid kulesi mi açsanız acaba? Gayet iyi, gayet iyi. Mert.
Hı?
Burada mavi yok mu?
Yok.
Abi şu anda sıfır canlı mavi buraya vurmaya devam ediyor. Abi şu an buraya saldırıyor. Mavi şu anda buraya saldırıyor. Abi oyun bug'a girdi.
Mavinin çıkması daha beş saniye var.
Dur dur dur. Abi iki tane mavi var şu anda. Video çekiyorum. Telefondan. Bak mavi bu şu anda buraya saldırmaya devam ediyor. <laughs> Abi gidip kesemiyorsun da. Bug'a bak. Lan iki kişiler, dört kişiyiz de alsanıza.
Kanka hiç, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma.
Neyse hepsi Nocturne'un suçu zaten. Tamam Caitlyn tarıyor. Sen önden tanklayabildiğin kadar tankla. Hep benim sayemde. Hep benim sayemde. Hep benim, hep benim, hep benim, hep benim, hep benim sayemde.
Vallahi oğlum <clears throat> aptal bir fight çıkartarak kandık lan Ş T F'yi. Vallahi senin sayende. Ama sen dedin ki hep e, Nocturne'u suç dedin, Nocturne sayesinde oldu o zaman.
Hep benim sayemde. Hayır, kötü bir şeyse Nocturne'un sayesinde.
Abi çık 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 çık.
Abi Caitlyn'i koruyun. Geliyorum, arkadan kapatıyorum.
Kanka pentasını çalmasa adam değilsin kanka. Allah aşkına çal pentayı. Kanka pentayı çal. Kanka atıl buradan. Lütfen çal. Al, ka-
Ben keseceğim. Hayır. Ben keseceğim. <laughs> Ölmem ki, ölmem ki. Ölmem ki, hayır. Hayır.
Oğlum o W niye attın ya sen?
<laughs> Oğlum bana Q atacak sandım animasyonu görünce, ne bileyim.
Helal.
Uf, ilk kilim harika.
C- Adamı cidden iki. <laughs>
<laughs> Ama çok işe yarıyorum, kabul et.
Dakika otuz beş iki.
Ping'le bile kill alıyoruz ya. Abi Yasuo şu anda nasıl biliyor musun böyle?
Kanka.
Yürüyor ama yan yan yürüyor böyle, drift atıyormuş gibi sanki drift yapıyor.
Pentasını ben çaldım. <laughs>
Tam bir piçim var ya. Tam bir şerefsizim. Piçim, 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 piçim.